Arkadaşlar rüzgarları işliyoruz. Rüzgarlarda rüzgarın tanımıyla başlayacağız arkadaşlar. Rüzgarlarda rüzgarın hızını işleyeceğiz. Rüzgarın yönünü işleyeceğiz. Rüzgar çeşitlerini işleyeceğiz. Bu şekilde rüzgar konusunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Rüzgarlarda rüzgar nedir? Öncelikle rüzgarın tanımıyla başlayalım arkadaşlar. Rüzgarın tanımı yüksek basınçtan alçak basınca doğru olan yatay hava hareketine denir. Arkadaşlar rüzgarın tanımı bir yerde basıncın fazla olması, diğer yerde basıncın az olması rüzgarın meydana gelmesini sağlar. Yani basınç farkı sonucunda meydana gelir rüzgar. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru olan yatay hava hareketine rüzgar denir. Arkadaşlar rüzgarın hızını etkileyen 5 tane faktör vardır. Bunlar hangileridir arkadaşlar? Rüzgarın hızını basınç farkı etkiler. Rüzgarın hızını basınç merkezleri arasındaki uzaklık etkiler. Rüzgarın hızını yer şekilleri etkiler. Sürtünme etkiler. Yer şekilleri yani sürtünme etkiler. Rüzgarın hızını bitki örtüsü etkiler. Rüzgarın hızını dünyanın günlük hareketi etkiler. Yani bu şekilde 5 tane faktörün etkisine bağlı olarak bir yerde rüzgar hızlı ya da yavaş eser. Bunları sıralıyoruz arkadaşlar. Basınç farkına göre basınç farkı fazla ise hızlı, basınç farkı az ise yavaş eser. Arkadaşlar rüzgarın daha hızlı esmesi basınç farkının daha fazla olmasına bağlıdır. Rüzgarın daha yavaş esmesi de basınç farkının daha az olmasına bağlıdır. Arkadaşlar örneğin iki tane kısım var. Birinci kısım ve ikinci kısım. İkisinin basınç farkına baktığımızda 1100 milibar ve 950 milibar. İkinci kısmın basınç farkı ise 1000 milibar. Diğeri de arkadaşlar 900 milibar. Arkadaşlar buna göre basınç farkı hangisinde fazla, hangisinde azdır? Birinci kısımda 1100'den 950 çıktığında basınç farkı kaçtır arkadaşlar? 150 milibardır. İkinci kısımda 1000'den 900 çıktığında 100 milibar basınç farkı vardır. Arkadaşlar pekala bundan dolayı rüzgarın hangisinde hızlı estiğini söyleyebiliriz. Birinci kısımda basınç farkı fazla olduğundan rüzgar hızlı eser. İkinci kısımda basınç farkı az olduğundan rüzgar yavaş eser. Arkadaşlar rüzgarın hızını basınç merkezleri arasındaki uzaklık etkiler. Basınç merkezleri birbirine uzak olduğunda rüzgar yavaş eser, birbirine yakın olduğunda hızlı eser. Arkadaşlar yani şekil üzerine bakacak olursak 1100 milibar eğrisi, izobar eğrisi ve diğerleri de arkadaşlar şekilde gördüğümüz gibi 950 milibar izobar eğrisi. Arkadaşlar pekala şekil üzerinde bulunan birinci kısımda, ikinci kısımda ve üçüncü kısımda rüzgar hangisinde hızlı eser arkadaşlar? Üçüncü kısım birbirine yakın olduğundan, izobar eğrileri birbirine yakın olduğundan, basınç merkezleri birbirine yakın olduğundan, üçüncü kısımda rüzgar hızlı eser. İkinci kısımda izobar eğrileri birbirine uzak olduğundan, basınç merkezleri birbirine uzak olduğundan, ikinci kısımda rüzgar yavaş eser. Arkadaşlar rüzgarın hızını etkileyen faktörlerden bir diğeri de yer şekilleri. Arkadaşlar dağlık alanlar, yani bu şekilde dağlık alanlar ve yer şeklinin düz olduğu, sade olduğu alanlar. Rüzgar bunlardan hangisinde hızlı esmekte, hangisinde yavaş esmektedir arkadaşlar? Şekle baktığımızda rüzgar bu şekilde gelirken dağlık alanlara geldiğinde, dağlara çarptığında rüzgarın hızı azalır. Sürtünmenin etkisiyle rüzgar yavaşlar, dağlık alanlarda rüzgar yavaş eser.
Pekala, yer şeklinin düz olduğu kesimlerde, sade olduğu kesimlerde rüzgar herhangi bir yere çarpmadığından, sürtünme olmadığından yer şeklinin düz olduğu, sade olduğu kesimlerde rüzgar hızlı eser. Arkadaşlar, rüzgarın hızını etkileyen faktörlerden birisi de bitki örtüsüdür. Bitki örtüsünün etkisine göre rüzgarın hızı yavaş mıdır, hızlı mıdır arkadaşlar? Bitkinin gür olduğu yerlerde ve cılız olduğu yerlerde rüzgarın hızı farklılık gösterir. Bitki örtüsünün gür olduğu alanlarda, ormanlık alanlarda rüzgar ormanlara çarptığından dolayı rüzgar yavaş eser. Bitki örtüsünün cılız olduğu kesimlerde, bitki örtüsünün yoksun olduğu kesimlerde rüzgar eserken herhangi bir yere çarpmadığından dolayı rüzgar buralarda hızlı eser. Rüzgarın hızını etkileyen faktörlerden bir diğeri de, beşincisi de dünyanın günlük hareketidir. Arkadaşlar, dünyanın günlük hareketi sonucunda rüzgarlar sapma yapar. Sapma yaptığından dolayı rüzgarların yolu uzadığından hızı azalır. Nasıl ki burada basınç merkezleri arasındaki uzaklıkta gördük. Rüzgar gideceği yere yolu uzun olduğu zaman yavaş gidiyor, yolu kısa olduğu zaman hızlı gidiyor. Dünyanın günlük hareketi de bu şekilde. Herhangi bir rüzgarın, örneğin Alize rüzgarının, Alize rüzgarı 30 enleminden ekvatora doğru eserken, dünyanın günlük hareketinden dolayı sapma yaptığından dolayı, yolu uzadığından dolayı daha yavaş esmektedir. Alize rüzgarının hızı azalmaktadır. Arkadaşlar, rüzgarın hızını etkileyen faktörlerden sonra rüzgarın yönünü etkileyen faktörler. Rüzgarın yönünü etkileyen en önemli faktör, birinci faktör basınç merkezlerinin konumu. Arkadaşlar, birinci olarak bunu alırız. Birinci faktör basınç merkezlerinin konumu. İkincisi de yer şekillerinin uzanışı. Yer şekillerinin uzanış yönü, yer şekillerinin uzanışı rüzgarın yönünü etkileyen ikinci faktördür. Rüzgarın yönünü etkileyen üçüncü faktör ise arkadaşlar dünyanın günlük hareketi. Arkadaşlar, yani dünyanın günlük hareketi hem rüzgarın hızını etkilemektedir hem de rüzgarın yönünü etkilemektedir. Sırasıyla bunları tek tek göreceğiz arkadaşlar. Basınç merkezlerinin konumu, yüksek basınç alanı kuzeydoğuda, alçak basınç alanı güneybatıda olursa rüzgar nereden nereye eser arkadaşlar? Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru estiğinden dolayı yüksek basıncın olduğu yerden kuzeydoğudan alçak basıncın olduğu yere doğru güneybatıya doğru eser. Rüzgar kuzeydoğudan güneybatıya eser. Arkadaşlar rüzgarın yönünü etkileyen faktörlerden ikincisi de yer şekillerinin uzanışı. Yer şekillerinin uzanışı ile rüzgarın esiş yönü aynıdır. Arkadaşlar örneğin Çanakkale Boğazı. Çanakkale Boğazı'nın uzanış yönüne baktığımızda Çanakkale Boğazı'nın uzanış yönü nasıldır arkadaşlar? Çanakkale Boğazı bu şekilde kuzeydoğu uzantılı ve güneybatı uzantılıdır. Arkadaşlar bundan dolayı Çanakkale Boğazı'nın kıyısında bulunan Çanakkale'de rüzgar hangi yönden eser? Çanakkale'de rüzgarın esiş yönü kuzeydoğu güneybatıdır. Rüzgar kuzeydoğu güneybatı doğrultusunda eser. Arkadaşlar yer şeklinin uzanışına göre yer şeklinin uzanışı nasılsa, vadilerin uzanışı, boğazların uzanışı nasılsa rüzgarın esiş yönü de aynıdır. Yani rüzgar bir yerden başka yere giderken en kestirme, en kısa yolu takip ederek gidemez. Yer şekillerinin uzanışına göre hareket eder. Yer şeklinin uzanışıyla rüzgarın esiş yönü benzerlik gösterir. Arkadaşlar rüzgar frekans gülüne baktığımızda örneğin X merkezinin frekans gülü arkadaşlar bu şekilde ise rüzgarın en fazla esiş yönüne ne denir? Hakim rüzgar denir. Yani X merkezinin hakim rüzgarı kuzey doğu güneybatıdır arkadaşlar. Yani X merkezine rüzgarı en fazla kuzey doğu ve güneybatıdan esmiştir. Diğer yönlerden fazla esmiş mi? Kuzey ve güneyden, doğu ve batıdan. Bunun yanında kuzey batı ve güneydoğudan, diğer yönlerden fazla esmemiştir. Arkadaşlar yani şekle baktığımızda X merkezinin frekans gülüne baktığımızda hakim rüzgar nedir?
Kuzeydoğu, güneybatı uzantılıdır. Pekala bundan dolayı yer şeklinin uzanışı aynıdır arkadaşlar. Yer şeklinin uzanışı da hakim rüzgarla aynı olmaktadır. Kuzeydoğu, güneybatıdır. Arkadaşlar biz bundan dolayı rüzgar frekans gülüne baktığımızda yer şeklinin uzanışını belirtebiliriz. Örneğin X merkezinin yer şekli nedir diye sorduğunda kuzeydoğu, güneybatı uzantılı bir vadide bulunur ya da bir boğazda bulunur. Bunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar pekala Y merkezinin rüzgar gülüne baktığımızda Y merkezinin rüzgar gülünde hakim rüzgar var mıdır yok mudur? Yani rüzgar en fazla kuzey güneyden mi esmiş, doğu batıdan mı esmiş, kuzey doğu güney batıdan mı esmiş ya da kuzey batı güney doğudan mı esmiş? Arkadaşlar rüzgar her yönden eşit sayıda, yaklaşık eşit sayıda esmiştir. Y merkezinde hakim rüzgar yoktur. Y merkezinde hakim rüzgar olmadığından yer şekli nasıldır? Yer şekli hakkında düz olduğunu, sade olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yer şekli düz ve sadedir. Yani yer şeklinin düz olduğu, sade olduğu kesimlerde, ovalık alanlarda rüzgar yaklaşık her yönden aynı sayıda estiğinden dolayı hakim rüzgar olmaz. Pekala dünyanın günlük hareketi. Dünyanın günlük hareketi hem rüzgarın hızını hem yönünü etkilemektedir. Dünyanın günlük hareketi sonucunda rüzgarlar hangi yöne sapar arkadaşlar? Rüzgarlar kuzey yarımkürede sağa doğru, yani esiş yönünün sağına doğru, güney yarımkürede sola doğru, yani esiş yönünün soluna doğru sapma yaparlar. Bundan dolayı da arkadaşlar yönü değişir. Rüzgarların yönü bu nedenle değişir. Arkadaşlar örneğin 60 derece enlemine 30 derece enleminden hangi rüzgar etkilidir? 30-60 enlemi arasında batı rüzgarı etkilidir. Arkadaşlar pekala batı rüzgarı 30'dan 60'a doğru giderken 30'dan 60'a doğrudan gidebilir mi? Bu şekilde doğrudan gidemez arkadaşlar. Batı rüzgarı bu şekilde 30'dan 60 enlemine doğrudan gidemez. Dünyanın günlük hareketinden dolayı batı rüzgarı bu şekilde sapma yaparak gider arkadaşlar. Yani batı rüzgarı güneyden esmemiş, batı rüzgarı güneyden esmemiş, Hangi yönden esmiştir arkadaşlar? Batı rüzgarının esme yönüne baktığımızda güneybatıdan esmiştir. Batı rüzgarının bu şekilde güneyden esmediğini, güneybatıdan estiğini söyleyebiliriz. Çünkü dünyanın günlük hareketinden dolayı rüzgarlar sapma yapar. Sapma nedeniyle rüzgarın yönü değişir.